Gaziantep Valiliğince Ramazan ayı için başlatılan Bakkal Kart uygulamasıyla kentteki ihtiyaç sahibi 50 bin aileye ulaşılacak. Vali Kemal Çeber, Gaziantep Valiliğindeki tanıtım toplantısında yaptığı konuşmada Ramazan ayının yardımlaşmanın, paylaşmanın, manevi duyguların en üst düzeyde yaşandığı ay olduğunu söyledi. Ramazan ayının farklı bir ay olduğunu ifade eden Çeber, toplumsal değerlerimize çok yaklaştığımız, fazlaca yardımsever ve birbirimizin dertleriyle ilgilendiğimiz aydır. Biz de bu güzel gelenekleri gelecek nesillerle yürütmeye, yürütenlere destek olmaya çalışıyoruz dedi. Gaziantep'te yardımsever ve hayırseverlerin çokça bulunduğuna işaret eden Çeber şunları kaydetti. Etki anlamında daha önce yaptığımız çalışmalarımızda Bakkal Kart uygulaması öne çıktı ve uygulamayı geliştirerek devam etme kararı alındı. Bu sene de inşallah bunu uygulayacağız. Bakkal Kart'la bir taşla birkaç kuş vurmak istiyoruz. Ramazan ayının uhrevi özelliklerine uygun duygularını yaşamak istiyoruz. İhtiyaç sahipleri insanlarımıza bu yolla ulaşmak istiyoruz. Mahalle ve aile kültürü dediğimiz kavramların içerisinde mutlaka çok köklü olarak yer alan meslek gruplarına da uygulamayla biraz yardımcı olmaya çalışıyoruz. Deprem ve ekonomik durumlardan bakkallarımız da etkileniyor, yanında olmak istiyoruz. Şehit Kamil ve Şahinbey ilçelerimizdeki 50 bin vatandaşımıza bakkal kart dağıtacağız. Bakkal kart 500 lira değerinde olacak. İhtiyaç ve aile durumlarına göre ailelere birkaç tane verilecek. Çeber, kentteki hayırsever ve yardımseverlerin yardımlarını beklediklerini sözlerine ekledi. Gaziantep Bakkallar Odası Başkanı Vakkas Katırlı, uygulamayla hem ailelere yardım edileceğini hem de bakkallara katkı sunulacağına değindi.